Gündemin okundu sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde.
Bir nolu önergenin karara verilmesi uygundur.
Buyurun. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçiyoruz. Buyurun.
İki nolu önergenin karara verilmesi uygundur.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili derneğin başkanı ve yöneticileriyle iletişim haline geçtik ve kendilerine bu talebi noktasında başka bir yerde hiçbir problemi olmayan, tertemiz, bir an önce uygulamaya geçecek bir alan noktasında yardımcı olacağımızı söyledik. Biz vatandaş ayrımı hiçbir zaman yapmıyoruz. Bucalı hemşehrilerimiz bizim hizmetimizde vatandaş ayrımcılığı yapmadığımızı çok iyi biliyor. Çünkü biz sosyal demokrat bir belediyecilik yapıyoruz ve 72 millete bir nazardan bakıyoruz.
Meclis Başkanlığı'na. Önergenin konusu Buca Bornova çevre yolunda yonca kavşak yapılması için Ulaştırma Bakanlığı'ndan talepte bulunulması, Buca TOKİ'ye bağlanan bağlantı yolu yapılması için İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden talepte bulunulması hakkındadır. Bahse konu otoban çıkışının Buca trafiğini büyük ölçüde rahatlatacağı gibi çevre yolundaki trafiği de büyük ölçüde rahatlatacaktır. İmar Komisyonu olarak ortak önerge vermek istedik. Cumhuriyet Halk Partisi Buca Grup Başkan Vekili Uğur Aydın, AK Parti Grup Başkan Vekili Burçin Sevil.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Böylesine ortak bir şekilde Buca'ya bir hizmet için beraber bir önerge verilmesi gerçekten beni çok mutlu etti. Bunu çok kıymetli ve anlamlı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Tüm belediye meclis üyelerimize de ayrıca böyle bir hassasiyet gösterdiği için teşekkür ederim.